Türk futbolunda genç yaşta büyük yetenekler gösteren ancak potansiyellerini tam anlamıyla gerçekleştiremeyen futbolcular zaman zaman dikkat çekmiştir. Bu oyuncular henüz genç yaşlarda büyük beklentilerle sahaya çıkmalarına rağmen çeşitli nedenlerle kariyerlerinde beklenen yükselişi gösterememiştir. İşte bu tarz genç yetenekler ve yeteneğine ihanet eden futbolcular. bir. Kerim Frei. Kerim Frei, Beşiktaş'ta gösterdiği performansla büyük bir potansiyel taşıyan genç oyunculardan biriydi. Hızı, top tekniği ve dribling becerileriyle dikkat çekmişti. Ancak Kerim Frei'nin kariyerinde disiplinsizlikler ve mental zorluklar nedeniyle istediği gelişimi gösteremedi. Beşiktaş'tan sonra kulüp değiştirme konusunda sık sık kararlar aldı ve potansiyelinin altına düştü. iki. Enes Ünal. Enes Ünal, genç yaşta Manchester City gibi dev bir kulübe transfer oldu. Ancak yurt dışında beklenen başarıyı yakalayamadı ve sürekli kiralık olarak farklı kulüplere gönderildi. Potansiyeli büyük olan bir golcüydü. Ancak yetersiz fırsatlar, sakatlıklar ve mental zorluklar onu Avrupa'da büyük bir yıldız yapmaktan alıkoydu. Şu an La Liga'da forma giyiyor ancak en yüksek potansiyeline ulaşması beklenenden çok daha düşük oldu. üç. Ozan Tufan. Ozan Tufan, Fenerbahçe'deki ilk yıllarında büyük umut vaat eden bir oyuncuydu. Genç yaşta milli takıma çağrıldı ve büyük bir potansiyel gösterdi. Ancak Ozan'ın saha dışı sorunları, disiplin problemleri ve istikrarsız performansları onu kariyerinde çok daha yukarıya taşıyamadı. Hızı ve teknik kapasitesiyle büyük bir oyuncu olma potansiyeline sahipti. Fakat bu potansiyelini tam olarak sahaya yansıtamadı. dört. Cengiz Ünder. Cengiz Ünder Roma'ya transfer olduğunda Türk futbolunun en büyük umutlarından biriydi. Hızı, dribling yeteneği ve şut tekniğiyle dikkat çekti. Ancak kariyerindeki inişli çıkışlar ve özellikle mental zorluklar nedeniyle hala büyük bir zirveye ulaşamadı. Roma ve ardından Leicester City'de gösterdiği performanslar potansiyelinin altında kaldı. Hala çok yetenekli olsa da istediği seviyeye ulaşmakta zorlanıyor. beş. Abdülkadir Ömür. Abdülkadir Ömür, Trabzonspor'un yetiştirdiği en yetenekli oyunculardan biriydi.
Milli takıma kadar yükseldi ve çok yüksek bir potansiyel taşıyordu. Ancak sakatlıklar, mental zorluklar ve bazen disiplin sorunları onun kariyerini olumsuz etkiledi. Zaman zaman futbolunu geliştirmenin ve istikrarlı performans sergilemenin önünde engeller buldu. altı. Yusuf Yazıcı. Yusuf Yazıcı Trabzonspor'da gösterdiği performansla dikkat çekmiş ve Lille transfer olmuştu. Çok yetenekli bir orta saha oyuncusu olan Yusuf, Lille'de başarılı bir dönem geçirdi ve Şampiyonlar Ligi gibi arenada adından söz ettirdi. Ancak bazı form düşüşleri